Ne yapıyorsun? Hop bam. Çok iyi. Şimdi şuradan tut atarsam yer. Tamam, işlemeyecek safı. Bir tur daha ısırıp alev atışı atmam lazım. Alev atışını erken attım yavaşlasın diye. Güzel.
All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde Selena kahramanı var. Mid'de Selena oynayacağız alev atışı ile birlikte. Tek başıma girdim, sıralı maçtayım. Düşük hesaptayım. Çünkü benim normal hesap mistik oldu ve hani Selena'ya şu an elim soğuk. Orada Selena alırsam beni bir tık tokatlarlar. Yani takıma fayda sağlayamam. Çünkü oradan millet ne yapması gerektiğini bir tık daha fazla biliyor. En azından hani seyir zevki fazla olsun diye düşük lig hesaba girdim. Yani kötülemek amaçlı anlamayın ama burada daha Selena'ya karşı nasıl oynanacağını daha az biliyorlar. O yüzden Selena'yı bu ligde tercih ettim. Haberiniz olsun. Şöyle geçelim. Bunu alacağım. Arkasına bir tane dolaş alacağım. Çünkü midde oynuyorum. Şöyle adama bir yardım edeyim bir tane. Yavaş kanka, adam çekmeye gerek yok şimdi. Gerekli olan iki olmam. Adamla işim yok benim. Kanka geri çekil, adamla işim yok diyorum. Ama bunun farmını alma. Adamsın sen. Tamam. Şu an lan açılsana. Bir yeteneği açamadım. Şimdi ne yapıyorsun? Hop bam. Çok iyi. Şöyle bir görüş sallayacağım. Sadece görüş almak için. Güzel. Daha almamış. Şimdi şöyle şuraya bir görüş atacağım. Aşağıya gideceğim hemen.
Lan önüne geçti ya. Benim hatam. Şu yengeç önüne geçti ya. Hala tutabilirim. Tuttum. Uuu. Sıkıntıydı bu arada. Hemen base'lemem lazım. Gitmeden şuna da deneyeceğim. Ananın. Kaşındım. Kaşındım, vurdular, kaşıdılar.
Конечно, есть подлые демоны, но есть и такие
Hemen döneceğim mid'e. Amacım yok. Amacım orada devam etmekti. Başaramadık. Şunu atacağım. Bam. Güzel güzel. İkidir alev atışıyla alıyoruz. Şöyle şuraya bir görüş atacağım. Şimdi Claude oralarda. Bir saniye. Güzel. Gel bakalım oğlum. Bekliyorum. Şöyle gidersin. Yemedi. Çarp attı. Yedi mi yemedi? Yok, Allah Allah, yavaş yavaş. Yemedi ya. Şimdi şuradan tut atarsam yer. Tamam, işlemeyecek safı. Bir tur daha ısırıp alev atışı atmam lazım. Alev atışını erken attım yavaşlasın diye. Güzel. Alev atışını dipten atmışım. Hata yaptım. Adamın bir tık geri itti. Ama sonraki stun tuttu. Selena ile minyon itlemek çok sıkıcı ve uzun sürüyor. Bunun mavisi var mı? Yok. Şimdi bu adam ormancı oynuyor. Allah. Şöyle iki kere kayacağım. Güzel. Pasifi güzel kullandım. Yoksa kesecekti beni. Şöyle bir görüş atayım. Şimdi bunu tahmin etmeyeceği yerden atmam lazım.
Ulan yamuk yumuk oynuyor. Üste gideyim bir turda. Minyonların girmesini bekleyip öyle atacağım.
Конечно, в бездне есть уродливые демоны, но есть и такие прекрасные, как я.
Geri kaçtı ya lan. Lan ye lan artık, yeter la, ye lan. Öldü öldü. Karşı ormancıdan görüş yok, gelebilirler. Şöyle bir çıkalım bir tur. Claude'u tutmak sıkıntı ya. Dur lan, biz neler alıyoruz? Oğlum ya, yanlış build'de kalmış. Dur şimdi bir saniye. Seni bir öneririm. Seni bir sat. Seni bir al. Tamam. Ayarlayacağız bu build'i. Tuttun da şeyim yok. Ölür mü? Ölmedi. Ha öldü, diğer yakmaya mı öldü ne öldü bilmiyorum, bir şey öldü. Claude ormancı sıkıntı ya. Çünkü Claude 10 stack dolaşınca yerinde duramıyor kahraman. Tutması da zorlaşıyor. Adamın farmı da iyi.
Иди в бездну, и я приведу тебя к победе. Наша башня была уничтожена.
Lan duvara takıldım.
Наша башня была уничтожена.
Baksanıza ya, minyon itmek çok sıkıcı. İtemiyor adam bir saat. Çar. Güzel, şimdi şey alacağım bir saniye. Bu ilde sonra bakacağım. Şöyle göz kararı attık da yok. Şöyle kayıp ısıracağım. Alev atışı. Bir saniye. Şimdi seni alacağım.
Yani stun çok tutturamıyorum. Çünkü dediğim gibi elim soğuk. Ama yani her attığımız tutacak diye bir şey de yok. Yani tutmasa bile diğer attıklarımız tutuyor. Onlarla bir şeyler yapabiliyoruz. Claude sıkıntı ya. Şöyle. Ah be, niye durdun oğlum? Çok iyisin. Dur, bu karakter sıkıntı. Çok yavaşlatıyor. Bir de alev atışı. Çekil lan. Lan ölmedi ya. Flash'ını aldım. Bir daha tutar mıyım? Tutamadım. Şöyle artık alıp çıkalım. Tekrar deneyeceğim diyeceğim de Claude buradaymış. Çok iyisin. Adamsın Franco. Şöyle. O şeyim yok. Mana bitti. Ama buna bir şundan atabilirim. Giderek bir tane de senden atsam. Lan be. Mana olsaydı Q'yu da W ile birleştirip atacaktım. Ölecekti ama mana yoktu. Güzel, bu da bitti. Şimdi senden alalım bir tane. Ya da yakma alalım ya. Dur, adam geçti lan önümden. Item bakayım derken. Az canlı kaçanları keseriz. Aşağı itemeyeceğim abi ya. Selena minyon itemiyor. Hepsi üstte sattı ya lan. Buna önce alev atışı atıp bir şey deneyeceğim.
Yok abi bu hero'ya
Нашу башню ваша команда уничтожила башню.
zor ya onu tutmak. Mesafe yetmedi, nasıl tutacaktın? Şöyle görmeden attım bir tane. Frank olduğu sürece Claude çok bir şey yapamaz. Şu arkadakine öldün. Lan otomatik bastım da oradan bedava bir kill aldım. Hop seni de aldım. Çok güzel. Van bana atar sandım. Otomatik bastım alev atışını da arkadakinin canı çok azmış. Otomatik ona attı. Şuradan da şöyle bir tane sallasam. Şöyle gidiş yoluna. Lan azıcık yavaş yürü ya. Paquito çok hızlı bir karakter. Bam. Çok iyi. Vur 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 vur. Yakma da bitti. Şimdi uzaktan uzaktan sürekli stunlarla yarı can atabilirim. Tabi tutturabilirsek. Hatta sadece alev atışıyla bile bayağı bir can alırım. Deneyeceğim şimdi. Şöyle cılız bir karaktere. Mesela Van Van'a atabilirim. Ah, Van Van'a tutturamadık. Şöyle bir tane sallayayım. Yok. Manamız da azalıyor bayağı ama. Görüş yok ya. Şu minyonu benden alın. Şöyle görüş için atacağım oraya onu. 7 7. Çok iyi. Bir tane de buradan. Hop o da onu yedi. Bakalım kaç K yiyecek. Çok hasar yemedi lan. Cloud ne almış? Hop bir tane daha attım. Yok. Şöyle şuradan bir yerden atacağım. Şöyle. Alucard var, yanaşamıyorum korkudan. Hop alev atışıyla aldım onu. Çok iyisin.
Güzel. Şöyle manamın yettiği kadar bir tane daha salladım. Öldü bu arada. Ama ben de öldüm. Olsun. Van Van öldü. Değdi yani. Bizimkiler oyunu bitirebilir. Aynen o şekil. Ama kötü kart attı. Düzgün kart atsaydı onu keserdi. Ama Franco onu da çekti. Çok iyi. Biter ya. Büyük ihtimal bitti oyun. Aynen bitti bitti. Güzel. Valla dediğim gibi stun kaçırdım biraz. Çünkü bu tarz hero'ları şu anda oynamıyorum. Benim oynadığım rol daha çok ormancı rolü olduğu için bu hero'ları ormanda değil mid'de oynuyoruz. Ben de bu hero'ları çok fazla oynamadığımdan dolayı elimin soğukluğu oluyor. O yüzden kaçırıyoruz birkaç stun. Birkaç değil, bayağı bir kaçırdık ama yani kaçırınca da oyunu kaybetmiyoruz sonuçta. Yani tuttuklarımız ile bir şeyler yaptık yine. O şekilde yani elimden geldiğince her yani farklı farklı bir sürü hero atmak istiyorum kanala. Zaten atıyorum da ama yani eninde sonunda dönüp dönüp aynı hero'ları yeniden atmak zorundayım. Zaten ben bakıyorum istatistiklerden, izlenen kahramanlar belli. Gus atıyorum. Gus çok fazla izleniyor, yani seviliyor, izleniyor. Ondan sonra Ling, böyle hani mekanik hero'lar çok fazla seviliyor, izleniyor. İnsanın gözüne hitap ediyor. Dediğim gibi Gus, Ling, Fanny, Hayabusa bunlar bayağı bir izleniyor diğer kahramanlara göre. Mesela X-Borg attım geçen de, bayağı bir düşük izlendi. Ama olsun, ben siz istediğiniz hero'ları çekmeye çalışıyorum. Yani farklılık olsun, sizin isteğiniz olsun vesaire, bu şekilde. Daha fazla neyse uzatmayayım. Kanalıma abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Videoda like atarsanız güzel olur. Kanal belki önerilenlere çıkar. O şekilde. Video hakkında yorum yapmayı da unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Şöyle bir hasar da göstereyim.